Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Burhan. Ee, bildiğiniz gibi bundan önceki iki videomda e, size şey göstermiştim. E, videonuza link eklemeyi, yani böyle tıkladığınızda bir yere gitmeyi falan, bir de şey göstermiştim. E, videonuzu nasıl abone ol butonu ekleyebileceğiniz. Onların ikisini de aslında bunlardan bu videoyu çektikten önce çektim ama belki de değişik gelebilir yani sırası. E, kanalımıza giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şuradan içerik oluşturucu stüdyosuna giriyoruz. Burada ise herhangi videomuzu seçiyoruz. Burada bu videoda da e, size şey göstereceğim. Cards eklemeyi. Mesela hangi videoyu seçsem, hmm, şuradan tümünü görüntüle bir. Aşağıdaki videoyu seçeceğim çünkü. Kağıttan süper süzülen uçak yapımı videomu seçiyorum. O videomu da aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmındaki linkten.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Bugün.
Videoyu durdurayım bir. Ay bir dakika, ne yapıyorum? Kaç tarafa doğru? Kaç çıktı? Ne oldu ya, ne olmadı? Aa, düzenleye tıklamadım çünkü. Pardon pardon, çok özür dilerim. Düzenle. Ben direkt videoyu izlemeye tıkladım. Evet, sonra şurada arkadaşlar bakın kartlar yazıyor. Şuna tıklıyoruz. Şuraya gelip kart ekleye tıklıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben
Burada ilişkili web sitesi diyor. Eğer web siteniz varsa onu, yani oraya tıkladığında ona gidebilir. Bağış toplamı falan diyor işte, ürün, bir video veya anlatma sitesi, kanal. Ben e, videomu göstermek istiyorum. Oluşturuyorum mesela hangi videomu gidebilsinler. E, şuradaki origamiden gözlük yapımı videoma gitsinler. Ona tıklıyorum. Ha, bir dakika. Şunun şeyine girmem lazım. Linkine girmem lazım bir dakika arkadaşlar. Değil mi? Bir dakika. Evet. Şuraya onun linkini gireceğim. Origami gözlük yapımı. Kanalımdan şuraya hemen origami gözlük yapımı videosunu açayım. Kontrol C diyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Ee, bugün
Şuraya gelip Kontrol V diyorum. Kart oluştur diyorum. Çalışıyor. Ve oldu. Ha, bir dakika, şu neymiş? Kartı düzenle diyoruz arkadaşlar. Şurada bir dakika. Hayır, hayır bu değil. Şurada başka bir şey yazıyordu. Tamam ya. Çıkayım şuradan. İptal edeyim. Kart böyle. Arkadaşlar bakın, şu videoyu izlerken hemen normal açayım şu videoyu. Süper uçak yapım videomu izlerken
Merhaba arkadaşlar, ben Orhan.
Şu şekilde bakın, üstte bir i butonu çıkıyor ve bu videoda önerilen origami'den göz yapın diyorsunuz. Oraya tıkladığınızda da işte bu çıkıyor. Böyle tıklayıp açabilirsiniz. Açabiliyorsunuz. Bu arada dediğim gibi kağıttan süper sözden uçak yapımı videoma da aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Ee, bu da bu şekilde arkadaşlar. Yani bu şekilde videoları yapabiliyorsunuz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma ve başka videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.